Sıradaki haberimiz Türk dünyasından. İslam dünyasında Özbekistan büyük alimleri ve tasavvuf önderleriyle anılıyor. Özbekistanlı bilim insanları bu kapsamda önemli çalışmalara imza atıyor.
Tarihi eserlerin çağımıza uyarlanması ve okuyucuya aktarılması oldukça emek isteyen bir çalışma. Özbekistanlı araştırmacılar tarihin çeşitli dönemlerinde Özbekistan topraklarında yaşayan alimlerin eserlerini dünya kütüphanelerinden elde ederek yeniden bilim dünyasına kazandırıyorlar. Tarih ve tasavvuf bilimleri uzmanı Doktor Kamilcan Rahimov 30 yılı aşkın bir süredir alimlerin kitapları üzerinde çalışıyor. Araştırmacının Orta Çağ alimlerinin hayatı ve eserlerine ilişkin 40'tan fazla kitabı basıldı. Taşkent Devlet Doğu Bilimleri Üniversitesi'nde araştırmacının yeni eserlerinin tanıtımı ve imza günü düzenlendi.
Ilmiy jihatdan o'rganish masalasi.
Son çalışmalarımız olan Abdülhalik Gücdüvani'nin Vasiyetname eserini günümüz Özbekçesine çevirerek neşrettik. Bu eserin tam metni daha önce yayınlanmamıştı. Bu bir ilk oldu ya da bir diğer tasavvuf alimlerinden Arif Revgari'nin Arifname eseri de yakında baskıdan çıktı. Hoca Ali Ramitani'nin Risale-i Hazreti Azizan eseri de açıklamalı bir şekilde basıldı.
Kamilcan Rahimov'a göre tasavvuf araştırmaları alanında Türkiye'nin büyük bir ekolü mevcut. Rahimov, çalışmalarının bir kısmının Türkiye'de yayınlanmasından ve Türk bilim dünyasına dahil edilmesinden gurur duyduğunu söylüyor. Kamilcan Rahimov, imza gününde Özbekistan topraklarında yaşayan ve Müslüman dünyası gelişimine katkı sağlayan büyük alimler hakkında öğrencilere de bilgi verdi.